Değerli KG-TV izleyicileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
2024-2025 sezonunun ilk maçında Galatasaray iç sahada Hatayspor'u konuk ediyor. Sen Süper Lig'in ilk maçı için iki takımdan nasıl bir performans bekliyorsun?
İlk olarak Galatasaray'a bakmak istiyorum. Galatasaray'da geçtiğimiz haftadan kalan bir moral bozukluğu var. Fakat takıma Gabriel Sara katıldı ve Jelert artık antrenmanlara iyice çıktığı için ilk 11 başlayabilecek bir durumda. Galatasaray'ın ben büyük ihtimalle kazanacağını düşünüyorum. Fakat oyun olarak yine çok üst düzey bir Galatasaray izleyemeyiz. Hatayspor ligin geneline göre çok kötü bir durumda. Kadrosuna çok güçlü isimler ekleyemedi. Onun dışında hazırlık maçlarında da İstanbulspor'a yenildi ve herhangi bir galibiyet yok. Galatasaray'ın zaten iç sahada kurduğu bir üstünlük var rakiplerine. Bu da Galatasaray için büyük bir avantaj. Ben ondan dolayı Galatasaray'ın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi oyun olarak çok üst düzeye çıkamaz ama kalesinde de çok fazla pozisyon görmez diye düşünüyorum.
Ya tabii ben de Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ama Galatasaray'ın bu maçta çok iyi bir oyunla kazanacağını düşünmüyorum. Kadro kalitesiyle bu maçı kazanacaktır. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bir üst önelmeden geldiği için bu sene çok baş oynamadı. İlk resmi maçını Beşiktaş'ta oynadı. İkinci maçında şimdi oynayacak. O yüzden kadronun tam bir gücünü bulamama durumu da var. O sebeple ben Galatasaray'ın bu maçtan puan alsa da Galatasaray için keyifli bir maç olacağını düşünmüyorum.
Ya bir de Galatasaray'ın şöyle bir klasiği var. Galatasaray her sezona kötü başlar. İlk maçlarda kötü bir oyun oynar. Bu da yine klasik bir Galatasaray ama Galatasaray işte bu ilk haftalardan iyi bir şekilde çıkabilirse kötü oynamasına rağmen devamını getiriyor. Ondan dolayı aslında Galatasaray için ilk haftalar çok önemli. Eğer ilk haftalarda başarı gelmezse Galatasaray kaosa doğru sürüklenir şu anki takımın durumuyla.
Ya Galatasaray'da hala bazı taraflarca sinirler biraz gergin. Eğer ki bu maçta da bir puan kaybı olursa bu sinir biraz daha da artacaktır. Ama her halükarda alınabilecek bir galibiyet takımı mental olarak tekrar toparlayacaktır.
Aslında Galatasaray zaten büyük ihtimal maç kazanır fakat benim esas merak ettiğim Sara ve Jelert'in performansları. Çünkü Galatasaray'a neler katabileceğini ve takıma ne kadar uyum sağlayabileceğini bu maçta biraz da olsa görmüş olacağız. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Galatasaray'ın muhtemel 11'ine baktığımızda kalede Fernando Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, stoper ikilisinde Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, sol bekte Derrick Köhn, orta saha ikilisinde Gabriel Sara, Lucas Torreira, sağ kanatta Hakim Ziyech, sol kanatta Barış Alper, 10 numarada Mertens ve forvette de Mauro Icardi'nin çıkmasını bekliyoruz. Hatayspor'un muhtemel 11'ine baktığımızda kalede Erce Kardeşler, sağ bekte Kamil Ahmet Çörekçi, stoper ikilisinde Burak Yılmaz, Marcelin Kilama, sol bekte Faouzi Ghoulam, orta saha ikilisinde Massanga Matondo, Görkem Sağlam, sağ kanatta Rigoberto Rivas, sol kanatta Joelson Fernandes, 10 numarada Abdülkadir Parmak ve forvette de Carlos Strandberg'in çıkmasını bekliyoruz.
Şimdi biraz da Hatayspor'dan konuşmak istiyorum. Şimdi muhtemel 11'ine baktığımızda Hatayspor'un daha önce de belirttiğim üzere ilk 11'ine yeni birisi eklenmedi. Normalde Hatayspor yaz transfer döneminde bulduğu Afrikalı futbolcuları adeta parlatıp yüksek bir değere satıyordu. Bu yaz bunu yapma imkanı da olmadı. Ben ondan dolayı Hatayspor'un bu seneki şansını maalesef biraz düşük görüyorum ki geçen sene de çok zor ligde kaldı. Volkan Demirel de zaten son dönemlerinde formsuzdu biraz. Yani Hatayspor'da zor bir sezon bekliyor. İlk maçlarının Galatasaray deplasmanına denk gelmesi Hatayspor için biraz daha güzel çünkü son haftalarda daha zor maçlara çıksa daha sıkıntı olacaktı. Ondan dolayı bu fikstür Hatayspor için iyi olmuş diye düşünüyorum. Yani iki takımın genel olarak kadrolarına baktığımızda Galatasaray kalite olarak zaten apaçık bir şekilde önde. Fakat ben daha çok şunu merak ediyorum. Şimdi Galatasaray'ın kadrosundaki bazı isimler yaşlanmaya başladı. Bazı isimlerin ise bu sezon neler vereceği muamma. Yani örneğin Mertens artık 37 yaşında, Icardi yaşlanıyor, Muslera 38 yaşında yanlış bilmiyorsam. Yani bu isimler artık her ne kadar tecrübeli ve lider ruhlu oyuncular olsa da artık çok yaşlandılar. Yani bu kadar sıkışık fikstürü ve 90 dakikayı çıkarabilirler mi bilmiyorum. Aklımdaki ilk soru bu. İkinci soru ise performansları muamma olan kişiler, yani geçtiğimiz sezon takıma göre daha alt performans sergileyen örneğin Zaha. Yani bence aslında Zaha biraz da underrated kalıyordu. Çünkü Zaha her ne kadar performans olarak takıma çok katkı sağlamasa da skor katkısı olarak rahat 4-5 maç kazandırmıştı. Bu sezon nasıl bir performans sergileyecek onu çok merak ediyorum. Çünkü şu an takımla Yıldız da tam barışamadı ve ondan dolayı gidecek gibi de gözükmüyor. Yani sen Galatasaray'ın bu sezonki oyuncularına baktığında oyuncuların geleceğini nasıl görüyorsun?
Galatasaray her ne kadar sezona iyi bir başlangıç yapmasa da yine söylüyorum, bu kadronun 2 senede de şampiyon olduğunu unutmamak gerekiyor. Burada 2 senedir yakalanmış bir başarı var. Tabii ki kadro her geçen sene daha da çok yıpranıyor. Oyuncuların yaşı da artıyor. Ki en büyük örneği Mertens. İlk geldiği yıldan bu yıla kadar aslında performansı daha da iyiye gidiyor ama artık yaş olarak, fiziksel olarak sahada giderek düşmeye başladı. Ki buna rağmen Galatasaray yine ondan çok iyi katkı almasını biliyor. Geçtiğimiz sene çok iyi katkı aldı. Bu sene de yine Mertens'ten en iyi katkıyı alacağını düşünüyorum ama artık geçtiğimiz seneye nazaran daha az süre alacağını düşünüyorum ben. Mertens'in pozisyonunda yerine göre Ziyech, yerine göre Gabriel Sara da kullanılabilir. Artık Mertens yavaştan o rolünü arkasından gelecek oyuncuları devredecektir.
Mertens'in performansına genel olarak baktığımızda sezonun sonuna yaklaştıkça daha çok artan bir performans sergilediğini gösteriyoruz. Fakat ben bu sene o geçen sene kadar verimli bir Mertens izleyebileceğimizi düşünmüyorum. Her ne kadar form geçici, klas kalıcı diye bir laf olsa ve bu Mertens için de geçerli olsa da artık çok yaşlandı. Ondan dolayı Galatasaray'ın bence bir orta saha takviyesine daha ihtiyacı var. Hatta Gabriel Sara da tam bu tarzda bir oyuncu. Ondan dolayı yeni bir 8 numarada Galatasaray için iyi olabilir. Çünkü Kerem Demirbay da seneye veremeyecek. Bu bir gerçek.
Belki evet, Gabriel Sara dediğin gibi 10 numaraya da evrilebilir. O zaman Galatasaray yine daha orta sahada basan, toplara koşan bir orta sahaya ihtiyacı olabilir. Yani Galatasaray'ın aslında Badou Ndiaye tipi bir orta sahaya ihtiyacı var. O tip bir orta saha bulurlarsa Gabriel Sara'nın tamamen 10 numaraya geçtiği bir senaryoda o tarz bir orta saha alınırsa Galatasaray çok da rahat edebilir o zaman. Çünkü orta sahada hem Torreira'ya destek olabilecek hem de defansla hücum geçişlerinde çok rahatlatabilir o tarz bir orta saha.
Şimdi biraz da defansa bakmak istiyorum. Galatasaray için aslında bu maç defansta kimlerin olup kimlerin olmayacağını görmek için çok büyük bir fırsat. Çünkü Hatayspor çok hızlı oyunculara sahip. Yani kademe hataları veya ikili mücadelede ne kadar iyi olduklarını stoperlerin görebilecek Galatasaray bu maç ki zaten şu anda Galatasaray'ın tüm stoperlerin gitmesi gündemde. Bu da Galatasaray için aslında biraz turnusol kağıdı olacaktır.
Ya ben Galatasaray defansında sadece en göze çarpan kişinin Nelsson olduğunu düşünüyorum. Zaten 2 senedir hep bir takımdan gidip gelme durumları söz konusu oluyor. Galatasaray'la ilişkisi biraz limoni. Zaman zaman iyi olabiliyor, kötü olabiliyor. Temelde Galatasaray'ı seviyor ama hep bir yıldızı barışmıyor. Ya form yakaladığında başka bir stoper takıma geldiğinde onun yerini alıyor. Veya o sakatlanıyor ama takıma geçtiği zaman iyi bir performans yakalayamıyor. Bu seneye de iyi başlamadı. Yani eğer ki Galatasaray'dan bir stoper gidecekse en gidebilecek adayın ben Victor Nelsson olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bir de senden skor tahmini alabilir miyiz?
Ben maçın 2-1'lik skorla Galatasaray galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde 2-1'lik Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Onur, değerli yorumların için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG-TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. KG TV Maraton Ayağı Instagram, YouTube ve TikTok hesaplarını sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Siz de lütfen skor tahminlerinizi yorumlarda belirtiniz. KG TV ile kalın, hoşça kalın. Çok resmi bir kapanış oldu ama.